Mia'nın elinde ne var acaba? İçinde ne var?
What?
Evet, düşündüğümden daha da iyi. Bu araba için süsleme mi? Dostum fena görünmüyor. Ve bu parça da buraya. Mükemmel pembe kalpli tam gereken. Arabam yumuşacık olacak ve pes pembe. Bakın nasıl da tatlı, çok büyük. Şaka yapıyorum araba için. Ve parlak kirpikler olmadan asla prenses olunamaz. Ve güzel dudaklar. Tamamdır. Benimle dalga mı geçiyor? Benim arabam daha da güzel olmalı. Tabii ya, şimdi her şeyi internetten sipariş edeceğim.
Hmm.
Ay! Ah, teşekkürler, beni korkuttunuz.
Okay.
Tamam, işte tam ihtiyacımız olanlar. Hadi rulo ve siyah boya ile başlayalım. Ruloyu boyaya batıralım ve boyayalım. Arabanın tamamı siyah olacak.
Yes!
Tamamdır. Ve bir çifte korsan bayrağı. İşte. İhtiyacımız olan şey tam da bu. Kaputa birkaç kafatası ve tabii ki bir göz bandı. Ne güzel bir renk.
What?
Ne? Hey, arabana ne yaptın öyle? Beni kıskandın değil mi? Hiç de bile. Bu bir şaheser. <gasps> Tabii, aynen. Ben de öyle diyorum. İşte yeni kılıflarım yumuşayacaklar. Arabanın içini de süslemeye karar verdim. Ay çok tatlı. Ve bu tatlı bir tavşan kulaklarıyla direksiyonu süsleyeceğim. Tamamdır. El freni ve vites içinde bu şekilde kılıflarım var. Birkaç saç takası ve pembe zarlar.
Yes.
Gerçekten mükemmel. E, sevdin mi? Bay Tek Boynuzlu At. Sen de burada oturacaksın. Ve kemerimi ne güzel süsledim. Şimdi arabam mükemmel oldu. <laughs> Bu çok komik. Ne? Mia'nın yapabildiği bu mu? Evet, kıskan. Kahretsin. Oh, tabii ya, hatırladım. Sırt çantamda bir şeyler vardı. Arka koltuklar için bir korsan bayrağı. Mükemmel. Ve ön içinde. Ve bu direksiyon yerine gerçek bir korsan dümenim olacak. Harika ve biraz daha kafatası. Aynaya da. Ve bu da benim yolcum. Nasıl gidiyor iskelet? <laughs> Aynen, ben de onu söyledim. Ve ne? Dur bir dakika. Hey! Mike! Arabanda kim var?
Aa, İskelet! İmdat! <laughs> İnandı korkak. Hadi çak. Bu çok ürkütücü. <laughs> Ne komik bir video. Üzerine çikolata mı döktü? <laughs> Ne? Şarjım bitti. Kahretsin. Sırt çantamda bir şeyler olmalıydı. Hmm, bunu kullanabilirim. İp buraya asacağım ve tableti de ona asacağım. İşte bu. Şimdi gerçek bir sinema. Biraz cips ister misin? <laughs> Çok komik. Tamam ve bir tane selfie daha. Ve bu taraftan. Tamam bakalım. Ay, arabanın içinde çok iyi görünüyorum. Aa, bu ne ya? Mark ne yapıyor? İskeletle videolar mı izliyor? Ya sinema sanki. Hmm, bakalım kim daha iyi? Tek yapmam gereken mağazaya koşmak. İşte yeni televizyonum. Şimdi onu sevimli pembe bağcıma yerleştireceğim. Ee, gel buraya güzellik. Sana bir yer buldum. Mükemmel. Seyredici güzel şeylere ihtiyacımız var. Bu puflar da bize göre. Ne kadar da güzel. Tek yapmam gereken arkadaşlarımı çağırmak. Kızlar gelin hadi. Merhaba. Kızlar baksanıza ne kadar da komik. Aynen çok eğlenceli. Bu ses de ne böyle? Orada parti veriyorlar mı? Pufların üzerinde film izliyorlar. Bu hiç adil değil. Göstereceğim onlara. Spor yapma zamanı. Şimdi koçumu açacağım. Şimdi yoga matımızı seriyoruz ve başlayabilirim. Ve bir, iki, ve iki, ve bir. Ve hadi başlayalım kızlar. Hadi hep birlikte. Ve bir, ve iki, ve bir, ve iki. İşte böyle. Koçtan sonra tekrar edin. Orada neler oluyor? Yoga mı yapıyorlar? E, hamburger yemeyi bırakmalıyım. Ağır bir kutu. Spor malzemelerim onun içinde. Malzemeleri bagaja koyacağım. İşte böyle. Ve ağırlıkları da yanına. Hey çocuklar, merhaba, nasılsınız? E, hadi spor yapalım. İşte bu. Hadi bir kez daha. Yavaşlamayın sakın. Hey, yoruldum biraz. Bu ne böyle? Nereye bakıyorsun? Hadi çalış.
Hello. Aa, sanırım bana göz kırptı. Merhaba. Kate, ne yapıyorsun? Vay canına, baksana şu kaslara. Yanlarına girelim mi? Hadi. Hey kızlar. Kızlar, neye gittiniz mi? Ya, yalnız kaldım. Oh, ne kadar da ağırlar.
Hmm.
Kızlar Mia'yı terk etmiş gibi görünüyor. Bu doğru değil. Ya, yalnız kaldım. Hey Mia, neden ağlıyorsun?
Hey, no!
Hadi seninle birlikte çalışalım. Hadi ama.
Okay.
Pekala. Oldukça iyi gidiyorsun. Düğmeyi ilk kim basacak? Emma, sen ol. Mavi kutunun içinde oturuyorum. Bu yüzden umarım mavi düğme beni hayal kırıklığına uğratmaz. Emma, çok üzgünüm ama başa çıkman gerekecek. Bu bir sürü tavuk bacağı.
No!
Onlar çok iğrençler. Onları korku filmleri çekerken kullanırdım mesela. Emma, üzgünüm ama başka seçeneğim yok. Ay peki ya. Bu tavuk pençeleriyle ne yapacağım? Nasıl yani, ne? Ye.
Uh-oh!
Yemek mi? Kabus. Daha önce başıma daha kötü bir şey gelmemişti. Ay, şu anda baktığımdan kusacağım. Mücadeleye devam edelim.
Hmm.
Mavi düğmeli şanssız ne demek, ben şanslı olmalıyım. Gerçekten de öyle Miranda, tebrikler. Bir sürü kocaman iştah açıcı burger alıyorsun. Ah, ben de kendim isterdim bu lezzetli yemeklerden. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar havalı, lezzetli öğle yemeği yiyebilirim. Mutluluk için başka neye ihtiyacım var ki? Teşekkürler Sunucu Bey. Bu burgerler o kadar lezzetli ki duramıyorum. Bu yüzden onların hepsini yemek istiyorum.
Yeah!
Diyet falan umurumda değil. Zaten çok güzelim. Ah, ne kadar da lezzetli. Bayıldım. Yumuşacık ekmekler. Ay, sanırım bu kadar fazla yememeliydim. Şimdi hareket edemiyorum bile. Sonunda tavuk pençeleriyle neler yapabileceğimi anladım. Cadılardan onlardan iksir hazırladığını duydum. Muhtemelen bunu yapacağım. Sanırım iyi olacak. Çocukluğumdan beri cadı olmayı hayal etmiştim ve sonunda hayallerim gerçekleşti.
Geriye kalan tek şey iksirimin nasıl çalıştığını kontrol etmek. Mükemmel oldu. Sunucu Bey test konusu olacak.
Yummy.
Oh, bir kadeh. Burgerden sonra gerçekten susadım.
Yeah!
Ya, neler oluyor bana? Ha, ne oldu? Neden bu kadar kocaman var burada? Ben neden böyle küçüğüm? İşe yaradı. İşte hak ettiğinizde bu sunucu bey. Çiğ tavuk pençelerini kutuya nasıl atacağınızı bileceksiniz. Sen ne yaptın? Beni geri döndür. Ben bu kadar küçük olmak istemiyorum. Aslında ben de küçük olmak isterdim.
Oh my God.
E neden susuyorsun? Gerçekten benim iksirime ihtiyacın var. Oley, şimdi yine ince ve güzelim. Teşekkürler Emma.
Bu sefer ilk kim olacak? Emma, hadi sen.
Bu turda seçimim kırmızı düğme olacak.
Harika, çünkü arkasında aynı kırmızı çilek reçeli saklanıyor. Dünyadaki tüm insanlar reçele bayılır. Çünkü çok tatlıdır ve çok lezzetlidir. Emma, hadi başını koru, reçel geliyor.
Aa, bu ne böyle? Aa, sanırım çok çok lezzetli bir şey. Hmm. Bu çilek reçeli. Ona bayılırım resmen. Biliyor musunuz reçelden daha havalı ne olabilir? Çileklerin kendileri tabii ki. İyi ki bu reçelde bir sürü var. Tadına bakalım. Çok nefis. Ah, ne kadar lezzetli. Sonunda ben de şanslı oldum.
Emma adına çok mutluyum. Miranda, şimdi sen düğmeye basacaksın.
Geçen sefer mavi düğmeyle şanslıydım. Umarım şimdi de olurum.
Miranda, bu sefer tüm maymunların ikramlarını alacaksın. Yani muz. Umarım onları seversin.
Hepsi bu mu? Bir tanecik mi? Onlardan bir sürü olacağını sanmıştım.
Tabii ki bir muz yemek mümkün mü? Bunun için bir sürüsüne ihtiyacın var.
Çok fazla ama ay. Aa, dikkatli olun. Öldürmek mi istiyorsunuz beni? Artık muz yiyebilirim.
Ve hepsi bu kadar değil. Son muzu unutmuşum.
Hey, dikkatli ol, acıttı ama.
Yani aslında sizinle neden konuşuyorum ki? Muzlarımı yiyebilirim.
Hey, belki daha dikkatli yemelisin. Miranda, burada senin için çöplük değil. Hayır, kabuklarını yanında topla. Hayır, yeter. Bir tane vuracaksın bana. Oh, geçti. İyi ki bana gelmiyorlar. Ay! Emma zombi oldu, yardım edin. Neler oluyor? Aa, korkunç. Oh my God.
Sanırım çilek reçeliyle harika bir şaka buldum.
Bu turda başlayan Miranda olacak.
Sarı düğmenin arkasında ne olduğunu bilmek istiyorum.
Fena bir seçim değil. Sarı düğmenin arkasında taze ve çok tatlı bal saklanıyor. Önce ben denemeliyim tabii. Hmm, çok lezzetli. Miranda kesinlikle hayal kırıklığına uğramayacak.
Ay, bu ne böyle? Bu çok çok yapışkan bir şey ve iğrenç. Doğrudan vücuduma yayılıyor. Ah! Anladım, bu bal. Ne kadar havalı. Sanırım balı seven sadece ben değilim. Aa, bu kanatlı yaratıklar da seviyor. Çıkın buradan. Aa!
Garip. Miranda düğmeye tekrar bastı. Sakıncası yok çünkü pamuk yününü dökmek çok hoş. Hadi, Miranda sadece pamuk yünü istemiyor, noodle da istiyor. Bu senin için yeterli değil mi? O zaman tüm bunlara biraz süt eklememiz gerekecek. Peki Miranda, tüm bu güzellikleri alacaksın. Hazır mısın?
Bu ne böyle? Hayır, bal yeterliydi ama neden bu kadar kötü şeylere ihtiyacım olsun ki? Şimdi balımı yalayamıyorum bile. Çünkü tamamı pamuk yünü ve noodle'la kaplı.
Daha hepsi değil. Süt en güzeli olacak.
Evet, sadece süt yeterli değildi. Sanırım arılar beni yıprattı. Kendimi pamuktan temizleyecek gücüm bile yok.
O zaman mücadeleye devam edebilirim. Ama şimdi düğmeye sen basacaksın.
Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Ay, bu seçim boşunaydı. Çünkü şimdi kafana çok şey düşecek. Canlı kerevitler olacak. Ha, korkunçlar. Ha, ve ayrıca pençeleri çok acıtıyor. Ama üzgünüm ama kurallar böyle.
Aa, ah hayır, çıkarın şunu üzerimden. Neden hareket ediyorlar? Onlar kerevit mi? Aa, hayır, üzerimde oturuyorlar. Kurtarın lütfen, yalvarırım. Beni yemek istiyorlar. Aa, Allah, yaşıyorlar ve iğrençler. Yardım edin lütfen, ölmek istemiyorum. <laughs> Onları kaldırın. Ay.
Vay canına, daha önce hiç kimse buradan kaçmamıştı. Görünüşe göre gerçekten çok korkunçmuş. Ama yine düğmeye ilk sen basacaksın. Hadi bakalım. Hey, uyuma yeter. Mücadele zamanı.
Ah, başladık mı? O zaman mavi düğmeyi istiyorum.
Şanssız kız. Çünkü şimdi sana bir akvaryum dolusu kokuşmuş yosun dökmek zorunda kalacağım. Bataklık gibi kokuyor. Iy.
Yani şimdi ben de mi böyle kokacağım? Neden böyle bir ceza veriyorsunuz bana? Parfümüm bile yok.
Evet, kesinlikle ihtiyacın olurdu. Neyse, berbat koku. Ah. Miranda, senin sıran.
Ama ben sarıyı seçeceğim.
Sanırım şimdi sana bir şey vermeliyim. Bazı eski çöpler. Ha, işte burada buldum. Miranda eklere göre cinin yaşadığı eski bir lambayı alacak.
Vay canına. Demek üç dileğimi yerine getirmek zorunda kalacak. Hadi lambayı bana verin. Sadece lambayı iyice ovalamanız gerekiyor. İşte böyle.
Vay canına, gerçekten de cinmiş.
Miranda'nın her üç dileğini yerine getirebilirim. Parayla başlayalım.
Tamamdır.
İşte bu. Şimdi çok zenginim. Burada ne kadar para var?
Böyle olmaz. Ben de dileklerimin yerine getirilmesini istiyorum. O yüzden lambayı bana ver. Ver buraya. O benim.
Vay canına, Aladdin'in lambasına benziyor. Siz ne yaptınız? O benim lambamdı ve benim cinim.
Ne oldu sana öyle?
Yardım et bana. Baksana ne yaptılar bana. Şimdi benden berbat kokuyor.
Burada tek bir çıkış yolu görüyorum. Kafalarında sadece deniz kızlarında yosun olabilir.
Ne? Kuyruğun nereden geldi? Ben deniz kızı değilim. Cin, nereye gittin? Geri dön. Balık kuyruğumun olmasını istemiyorum. Yardım edin. Vay canına. Görünüşe göre cin her zaman o kadar da nazik değil. İyi ki bana bir sürü para vermiş. Şanslıyım.
Mücadelesini başlatalım. Küçük Jane şimdi hayallerinin pastasını çizecek. Dikkatli olun. Ben böyle yumurta istiyorum. Teşekkürler. Hop hop baksanıza. Aa, hayır kırıldı. Ama neyse ki kaseye düştü. Kaseden fazla her şeyi çıkardık. Yumurta çok yapışkan. İğrenç. Kabuğunu orada bırakacağım. Sorun değil.
Ah torunum hadi ama dur sana yardım edeyim. İşte böyle benden böyle bir hayat hilesi. Kullan.
Ah şeker tamamdır. Tatlı hayat için biraz kullanalım. Büyük anne görmüyor mu? Çok iyi. Biraz fazla ekleyelim. Tamamdır. Şimdi süt eklememiz gerekiyor. Aa, peki onu nasıl açacağım? Hiçbir şey işe yaramıyor. Ne oldu? Aç artık. Ay, hayır. Her şeyi döktüm. Olamaz. Süt içindeyim.
Ne yapıyorlar ya çocuklar?
Ups, artık süt yok. Neyse bir damlacık kalmış. Bence bu yeterli olacak. Neden çok fazla sıvı kullanayım ki? Ve şimdi un, bu çok önemli. Aa, şimdi hapşıracağım. Her tarafım un içinde. Aa, büyük anne endişelenme. Bunu yıkayacağım sonra. Ya neden bağırıyorsun? Bak artık bir şey kalmadı. Çığlıkların en azından bir şeye yardımcı oldu. Neyse pastaya geri dönelim. Onu ekliyoruz ve biraz fazla ve karıştırıyoruz. Çok iyice karıştırmanız gerekiyor. Ama neyse ellerimle yapsam daha iyi olur.
Ah baksana çırpma teliyle nasıl çalışmalısın. Bu çok kolay.
Kafanı her türlü aptallıkla doldurmaz. Bunun için her şeyi yapacak bir biçer döver kullansan daha iyi olur.
Hamur hazır, tadına bakalım. Ah harika. Çikolatalı hamur elde etmek için biraz kakao eklemeniz gerekiyor. Hazır. Yuvarlak bir şekle döküyoruz. Çok güzel bir pastam olacak. Fırına gidiyor ve bekliyoruz.
Harika büyük anne. Ben Oreo yiyorum. Tadı aa, kesinlikle. Böyle alt tabaka için kurabiyeleri kullanıyorum. Oreo'dan bir kurabiyem var. Ve şimdi üzerine biraz lezzetli renkli hamur dökeceğim. Çok güzel olacak. Baksanıza. Harika. Ah, sonunda amatörler işini bitirdiler. Huzur içinde pastamı toplamaya devam edebilirim. Hamurumu çoktan hazırladım. Onu gökkuşağı renklerine boyadım. Çok parlaklar. Küçük Jane kesinlikle buna bayılacak. Şimdi her şeyi yuvarlak pişirme kalıplarına döküyoruz ve fırına gönderiyoruz. Tek bir kalıpı unutmamak önemlidir. Harika. Her şey mükemmel ve benim hassas kontrolüm altında. İşte bu.
Pastalar hazır. Çıkarıyoruz. Hmm, bu kokuya bakın. Ah, çeviriyoruz ve üzerine yuvarlak bir şekil koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, gerçek güzellik budur. Kalıba çilek şurubu döküyoruz ve sonunda renkli bir serpleme, baksanıza. Tatlı prensesimizi pastanın üzerine koyuyoruz. Hadi baksanıza, neyi hatırlatıyor? Tabii elbiseyi.
Ah, benim de çıkarmam gerekiyor. Eldiveni takıyoruz ve çıkarıyoruz. Aha, biraz fluff kullanacağım. Bunlar sıvı marshmallow. Çok tatlı ve çok lezzetli. Parmaklarını yersin resmen. Benim pastam kesinlikle çok iyi olacak. Şu güzel renklere baksanıza. Bu benim ilk pastam. Çok endişeliyim. Yorumlara yazın, nasıl buldunuz pastamı? Ben size süslemeye devam ediyorum. Şimdi pastayı KitKat'la böyle süsleyeceğim. Çikolatalı jölelerden böyle kalp yaptık.
Ah, benim güzel renkli keklerim hazır. Şimdi hepsini alacağım ve pastayı toplamaya başlıyorum. Hazır. Şimdi büyük pastamızı süsleyeceğiz. Renkli pasta süsü kullanacağım. Tüm pastayı renkli pasta süsüyle kaplamamız gerekiyor. Çok güzel ve süper iştah açıcı görünüyor. Ve son dokunuş zirvedeki gökkuşağı. Biraz krem şanti ekleyelim ve işte bu. Hazır. Doğum günü kızı. Geri bildirim bekliyorum.
Vay canına, tüm pastalar ne kadar parlak. Bu da çok ilginç ve sevimli. Sevgili prensesim, ne yapmam gerekiyor? Kalıbı kaldırmak mı? Vay canına, bu bir pasta bebeği. Elbisesi çok güzel ve iştah açıcı. Aa, leziz. Teşekkürler büyük anne.
Aha, afiyet olsun çocuğum.
Vay canına, bu ablamın pastası mı? O çok iyi çalışmış. Daha çabucak tadına bakalım. Hmm, mükemmel. Bu ne bir tür bir mucize. Pasta bomba gibi görünüyor. Deniyoruz. Aa, ne tad ama. İnanılmaz. Aa, muhteşem bir şey. Ama kim kazanacak? Bilmiyorum. Bence şef kazanmalı. Mükemmel bir şey. İşte bu kazandı.
Ne? Cidden mi? <laughs> Ne kadar beklemedik bir şey. Şaka yapıyorum. Şimdi küçük Jane çizme bitirecek. Hey büyük anne, uyuma. İşte şimdi her şey hazır. Peki bu sefer ne olacak? Cupcake mi? Şef bunu yapabilir. Vivian da çoktan başlamaya hazır. Ama büyük anne her zamanki gibi sakin ve kendine güveniyor.
Başlıyoruz. Büyük anne ve şef arasında bir yarışma var. Kim daha iyi pişirecek? Büyük anne veya şef? Siz kimin tarafındasınız? Yorumlara yazın. Büyük anne her şeye başlamış. Hamuru yoğuruyor. Baksanıza şef de bir şeyler yapıyor. Mikser kullanıyor. Büyük anne zaferi boşuna vermeyecek. Ah, ben buradayım. Şimdi hamuru iyice kırmızıya boyayacağım. Sizinki güzel olabilir ama benimki daha lezzetli olacak. Ortam ısınıyor. Kim ilk bitirecek? Un eklemek zorunda kaldılar ve sadece bir tane kalmış. Şimdi onu yırtacaksınız ve kimse un alamayacak. Birisi teslim olmalı. Belki Vivian alabilir. Aa, uçup gitti. Vivian, yine pastaya benziyorsun. Süt ve yumurta eklemeye kaldık. Aa, bizim dövüşümüz henüz bitmedi. Bisküvi pişirmem gerekiyor ve her şey neredeyse hazır olacak. Hayır, ben de neredeyse hazır. Hey, her şeyi pişiriyor musunuz? Ama ben artık hiçbir şey yapamadım. Neyse, iyi ki zaten hazır kekleri kullanıyorum. Şimdi pastaya fındık ekleyeceğim. Küçük kız kardeşim fıstığa bayılır. Ve her şeyin yanına karamel ekliyorum. Bisküvileri böyle kırıntıya ezmek istiyorum. Şimdi bardağın içinde bir kek yapalım. Bardaktaki gibi ve pasta gibi ama sadece bir kek. Tamamdır. Her şeyi böyle önemli, çok iyi dikkatlice yapıyoruz. Çırpılmış krema, fındık ve karamel hazır. Aa, bisküvim hazır. Bu benim bisküvim hazır demektir. Her iki bisküviniz hazır. Çabuk çıkarın onu. Büyük anne zaten pastadan bir daire kesmiş ama şef zaten bir kek için uygun bir boyut yaptı. Büyük anne, acele etmelisiniz. Ah evet, katmanları zaten kremle kaplıyorum. Bunu çok sevecek Jane. Hayır, ben her şeyi bitirdim ve benim kekimi daha çok sevecek. Ve üzerine bir top dondurma ekleyeceğim ve çikolatalı kırıntı da ekleyeceğim. Mükemmel görünüyor ve neredeyse çikolatalı şurubu unutuyordum. Bu tam iyi. Vay canına, her şey çok güzel kokuyor. Ağzım sulandı. Bununla başlayacağım. Hmm, iyi görünüyor. Tadalım. Hmm, karamel ve fındık. Daha iyi ne olabilir ki? Nefis olmuş ablacığım. Peki burada ne var? Sanırım bunu büyük annem yapmış. Şimdi tadına bakacağım. Onun kremasını çok iyi tanıyorum. Bu ne böyle, şef mi yaptı bunu? Bunu sadece o yapabilirdi. Aa, mükemmel bir restorandaki gibi şey. Hmm, ne seçsem acaba? Biliyorum. Ablamınkini seçeceğim. Ne? Ben mi? Kazandım mı? Vay canına.